Önce biçimsel bakalım. Yardımcı fiilin have ya da has olduğu. Fiilin düzenli geçmiş zamanlı hali olan D, E, D, İ takılarından birini almış formatı gelebiliyor. Ya da fiilin üçüncü hali dediğimiz istisnai durum olan işte birinci hal, bir ikinci hali geçmiş zaman, üçüncü hali bir başka geçmiş zamanlı hali gelebiliyor. Geliyor zaten. Türkçe'ye de tam 4 zamanla çeviriyoruz. Şimdiki zaman yapıyor. Başka yapar diye çevirebiliyoruz. Geniş zaman 2. Başka yaptı diye çeviriyoruz. Dili geçmiş zaman. Başka bazen de yapmıştı diye çevirebiliyoruz. Geçmiş zaman hikayesi. Yani Türkçe'de tam zaman karşılığı olarak 4 tane zaman karşılığı var. Şimdi aşağıdaki cümleye indim. Tim has worked here every summer since 2020. Bir kere yardımcı fiilin has olduğu, fiilin de geçmiş zamanlı halinin geldiği bir zaman. Tipik the present perfect tense. Güzel. Türkçe karşılığı 4 tane. Yapıyorum, yaparım, yaptım, yapmıştım. Buraya kadar da sıkıntı yok. Hangisini tercih edeceğiz hocam sorusuna cevap verebilmek için benim değerli kardeşlerim hemen bakın işaretliyorum. Şu gördüğünüz since 2020 belirliyor. Since 2020'de since edattır. Dan beri, den beri, dan bu yana, den bu yana anlamlarına gelir. Şimdi bir cümlede since'li böyle bir ifade varsa sayıyla beraber dan beri, den beri, işte dan bu yana, den bu yana ifadeleri Türkçe'de ya şimdiki zaman ister ya geniş zaman ister. Burada da every summer'dan ötürü geniş zamanlı bir format tercih edeceğiz. Şimdi Serkan Bey, benim tatlı adırım için Tim has worked here every summer since 2020 cümlesini önce geniş zamanlı formatta bana Türkçe'ye çevirir misin?
Tim 2020'den beri her yaz burada çalışır.
Harikasın. Peki benim canım Serkan Bey kardeşim. Önce bir genel bir soru sorayım. Acaba Türkçesinden bile çıkarabilirsin. Sana bir tane geniş zamanlı Türkçe cümle söyleyeceğim. Mehmet Bey her sabah eşiyle birlikte koşar cümlesi ne anlatıyor? Tim 2020 yılından beri her yaz burada çalışır cümlesi ne anlatıyor?
Düzenli bir eylem olduğunu anlatıyor.
İlk cümle düzenli bir eylemi anlatıyor. Bir alışkanlığı anlatıyor değil mi güzel insan?
Evet, doğru.
Peki ikinci cümle bir alışkanlığı ya da düzenli bir durumu anlatmıyor mu?
O da anlatıyor.
Ama bir zaman sınırlandırmışlığı var mı?
Bir tarih var. Milat olarak bir tarih var. Bir nokta bir tarih var.
Yani geniş zaman, gerçek geniş zamanda hiçbir zaman tarih konulmaz. Tim has worked cümlesi geçmişte başlamış ve düzenli olarak yapılan, gelecekte de yapılma ihtimali olan bir eylemi anlatıyor. Ama esas anlatmak istediği burada eylemin düzenli yapılması değil. Olayın başlangıcının olması, başlangıcının ne zaman olduğunu söylemesi. Onun için İngilizce bu konuda çok katı kurallara sahip, zaman olarak bir özel bir zaman var bunun için. İşte olay bu. Şimdi gelelim. For 10 years ne anlatıyor? Since 2020 ne anlatıyor? Bak güzel insan. Eğer sen amacın, olayın başlama noktasını değil de süreyi söylemekse for'lu bir yapı kullanacaksın. Halil Bey, soruyorum. İlk cümlede bir süre var mı? Süre.
Evet, 10 yıldır diyor.
Güzel. Peki ikinci cümlede süre mi var, başlangıç noktası mı var?
Bir başlangıç noktası var hocam.
Ya işte başlangıç noktasıysa since, süre bildiriyorsan for'lu yapıyı kullanacaksın. Olay bu. Baştan alalım filmi. I have worked at this company for 10 years cümlesi ne söylüyor? Eylemin 10 yıl önce başladığını, 10 yıl boyunca devam ettiğini, şu anda da devam ettiğini, bundan sonra da devam etme ihtimali olduğunu söylüyor. Alışkanlık malışkanlık anlatmıyor. Onun için sen şimdiki zamanla çeviriyorsun bunu Türkçe'ye. Ama ikinci cümlede evet eylem 2020'de başlıyor ama her yaz tekrar ediyor. Dolayısıyla 2020'den beri başlamış ve düzenli bir şekilde tekrar eden, yani tabiri caizse 2020'den beri alışkanlık haline getirilmiş, bundan sonra da alışkanlık hali olarak devam etme ihtimali olan bir olayı anlatıyor. Ama burada geniş zamanlı formatı kullanmamamızın sebebi adamın eylemin ne zaman hangi noktada başladığını öncelemesi. Yoksa bu adamın amacı bu vatandaşın her yaz burada çalıştığını bir genel ifadeyle söylemek olsaydı Tim works here every summer derdi. Biz ikinci cümleyi niye geniş zaman, bak since'e takılmıyorum, for'u takılmıyorum. Niye geniş zamanlı çevirdiğimizi every summer'dan anlıyoruz. Öyle değil mi Halil Bey?
Evet, evet hocam.
Heh. Yani bu for since meselesi değil. For'lu yapının içinde every summer olsaydı ona da geniş zaman diyecektim ben.
Anladım.
Mesaj alındı mı?
Teşekkürler hocam.